Karar.
Boşanmış olabilirsiniz. İyi anlaşamıyor olabilirsiniz.
Hadi sen git! Git o zaman
Yani bunu çocuğu yaparken düşünecektiniz.
Hocam yaparken çok keyifliydi, düşünemedik.
Kendi adına konuşacağım.
Sen iyi ol. Biz ne istersen yaparız.
Üçümüz beraber tatile gitmek istiyorum.
Baban tatile gidilecek bir tip değil.
Sizin kendi çocuğunuz mu?
Tamamen organik.
Adı Güneş.
Son anda annemin adını da ekledik. Şenol Güneş.
Ferhat. Ya bu yemek yemek değil. Bu avlanmak. Ay mevsimi de değil yani, yasak.
Tatilde kimseye boşandığınızı söylemenizi istemiyorum.
Ne oluyor burada?
Aslanım zıplatıyorum yavrum.
Hocam.
Ne oldu? Kıskandın mı?
Ferhat?
Aa! Aa. Atletico Bilbao gel. Çılgınlar gibi seviştiğim kadınla bu hale gelmek beni de çok üzüyor.
Senin küçük yükselmiş gerçekten.
Beyler yenge arıyor. Şimdi savaş başlıyor, füzeler kalkıyor.
Yengenin füzelerini bu masada konuşmak Ayıp oluyor.
Abi, yok.
Instagram hesabım bile kapalı hesap. Açsam var ya, D M kutum ateş, alev. Kışın doğalgaz yakmam, D M'lerimle ısınırım.
İlk görüşte aşka inanır mısınız?
Evet.
Evet.
Öyle ilk görüşte aşık olabilecek bir tip değilim.
Yani on sekiz on dokuzuncu görüşte belki.
Üç, iki, bir.
Ferhat yüzme bilmiyor. Vay piç öğrenmiş.
Hayır. Sakın sanma kokusunu alır.
Ne diyorsun be?
Aşk okunu fırlatıyorum. Sevgi yağmurları başlıyor. Eski günlerdeki gibi kepçe yaparız dedim de.
Hmm, kaşık o bir kere.
Bizimki kepçe sayılır.